Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz e, ayağımızı kestik. Şöyle e, pansuman için Seyit Gazi'ye gidiyorduk. Artık gerek kalmadı. Kendimiz evde yapabilirmişiz. Pansuman malzemelerini aldım ben eczaneden. E, şimdi ayağımıza pansuman yapacağız. Ama Allah'a şükür iyileşiyor. Rabbim acil e, şifalar versin. Böyle hasta olanlara zor. Gerçekten zor. Ee, ne diyeyim? <laughs> Yaptık bir hata ama sonuçta geçecek inşallah. Dedim ya, Rabbim şifalar versin. Şimdi bugün ne yapacağız aslında? Bugün bayağı canım sıkıldı evde oturmaktan. Şu pansumanımızı yapalım. Ee, Semiha'yla e, Sevare'yle su almaya gideceğiz. Ben de onların yanında oturacağım. Traktörü onlar kullanacaklar. Şöyle hem doğaya bakacağız hem ekinlere bakacağız. Çünkü cidden otur otur böyle, yani bunu alışkın değilim ben. Canım sıkıldı, patlıyorum, öyle söyleyeyim size. E, ayağım da birazcık iyi. Kendimi yormadan traktörün arkasında, kabinin içinde sıcacık onlarla beraber suya gideceğim. E, gezineceğiz böyle. Haydi başlayalım, şimdi şunu yapalım. Ondan sonra burasını çekme. Kan falan olabilir. Eğer kan olmazsa ben göstereceğim zaten. Haydi bakalım, ben şunu açayım. Evet, şöyle pansumanımızı yaptık. Ayağıma yarım çorap giydim. E, tabii ki hava soğuk arkadaşlar. Şu anda içeride ateş yakıyoruz. E, havaların bir ısınması, bir soğuması, yağmur yağması biraz geç iyileşecek herhalde. Bugün biraz, dün iyiydi, bugün birazcık böyle şey yapmış gibi değil mi anne?
Evet, şişmiş gibi, biraz havalanmış gibi.
Şişmiş gibi ya da iyileşmede olan bir şey.
Evet.
Ee, zaten oradaki sağlık görevlileri de kendiniz yapabilirsiniz dediler. Aynı kremleri, ilaçları verdiler. Olmazsa yarın ya da öbür gün bir gideceğim, göstereceğim. Ama şu anda iyi. Hafif tatlımsı bir kaşınma gibi bir şey var. Bazen de çok çok yanıyor. İşte benim dedim ya, sinirlerle Ee, ön tırnak arasından kemikten de aldığım için problem var. Yani bu kadar küçük bir yara niye bu kadar işte abarttın ya da şöyle yaptın belki diyenler olabilir. Abi kesim motoru kesimi ke, kesiği yani e, motorlu testere diyeyim, hızar diyeyim, motorlu hızar diyeyim, öyle anlay- anlamayanlar olabilir. E, bu kadar geniş palası var. Alırken parçalamış. O yüzden yani. Ama şu anda Allah'a şükür keyfimiz yerinde, iyi yani. Şimdi gidelim. Ben de biraz canım sıkıldı. Üşütmeyeceğim. Zaten traktörün kabini sıcak. Kabinin içinde oturacağım. Onlar su dolduracaklar. Ben de şöyle baka baka gideceğim. Haydi gidelim arkadaşlar. <laughs> Evet, Sevhan'ın kafaya bağladık kamerayı. Çünkü traktöre kullanacak. Suları koyduk. Hadi şunu kaldıralım. Ayağımda da poşet var. Fazla terlemesin. Traktörün içine gidesi arkadaşlar. Ee, rüzgar vurmasın diye poşet giyiyor. Dur. Hızlı vuralım Semha.
Burası ittirilecek mi?
Yok yok. Şeyden dolayı. Tam gücümü alamadım ya. Hadi bakalım.
Bence oldu.
Önce ben pineyim. Şey, doğru, ben önce ben bineyim.
Sen pin. Sen de diğer taraftan bin.
Yenge Sevara sen de öteden bin.
Evet. Şöyle.
Yavaş da ayağını acıtma.
Yo yo. Hadi bakalım, hem gezmiş olacağız.
Sen de bin yenge.
Seval sen öte öte otur. Şuraya otur.
Böyle oturacağım da.
Hı hı. Ben ayağımı uzatacağım şimdi oraya senin yanına, tamam mı?
Tamam.
Evet. Hadi bismillah. Şunu al sen. Heh.
Olsun.
Şöyle ayağın, ayağın üstüne koyacağım ben, tamam?
Yerleşeceğiz de.
Tamam.
İyi mi öyle?
Evet, böyle iyi.
Semaha iyi çek. Hadi bakalım traktör. O.
Olmadı mı?
Bir daha çek.
Evet.
Şimdi oldu. Bas bakalım. Gerçi sen biliyorsun da.
Dur önce bir çalıştırayım değil mi?
Bak öyle çalışmaz.
Yo, böyle bir kere çevirip bırakacağım.
Evet ama debriyaja tam basmıyor.
Gücüm buna
Aynen. Tamam tamam.
bırakayım mı? Bire tak kaçı takayım?
Onu bire takacaksın. El frenini indireceğim. Oo, bayağı acemilik çekeceğiz mi yoksa?
Ya ben bunu sürmeli bayağı oldu. Bunu ben indiremiyorum. İndi mi?
İndi.
Bırakıyorum.
Hadi bakalım. Yavaş yavaş.
Bir el gazı.
Marşa basacaksın, çekeceksin, o çalışır. Uzun süre tutarsan sıkıntı. Bayağı unutmuşum Semaha.
Unutmuşum.
<laughs> Bence iyi iyi. Güzel güzel. Biraz ağır git sen de.
Ağır.
Yengem burada üçle gidiyordu.
<laughs>
<laughs>
Ulan bayağı unutmuşum.
Bayağı yeşermiş ortalık ya. Belki mantar da buluruz ha Semaha.
Buluruz belki.
Ben size mantar ocağı söylerim, siz bakarsınız, tamam?
Pizza yapalım Sefa.
Ne?
Pizza.
Biz de yaparız.
Yaparız.
Oo, akşam bayağı yağmur yağmış yine. Vallahi gecem gündüzüm saçtı.
Çok su var baksana.
Evet, bir şey olmaz ya.
Sizi oynatmıyorum.
Bakalım ekinlere de bakarız. Bu yağmurlar bayağı yaramıştır ha. Korkma korkma, devam.
<laughs>
Yani bas gaza, bas bas bas.
Bas bas ha, bas ha. O kadar bu sallayacak mıyım? Taksi değil ki ya. Sen daha sallarken gazdan ayağını çekiyor. Balya toplarken nasıl kullanıyorsun?
Ben bir sene oluyor abi neredeyse. Yani
Çeşmenin başı da kalabalık herhalde. Dün bayağı çay mı yapmışlar? Ne yapmışlar bunlar?
bilmiyorum ki. Bayağı var ama insan.
Evet, şimdi çeşmenin başına geldik. Ee, Sevara ve Semiha suları dolduruyorlar. Ben de traktörün içinde şöyle ayağımı dinlendiriyorum. Ee, üşümesin diye havlu serdim ama traktörün içi gayet sıcak. İyi ki de gelmişim. Şöyle etrafa bakıyorum. Ee, şimdi size ne göstereceğim bakın. Ee, sıraya bakın. Görüyorsunuz değil mi? Ee, bu abi doldurdu. Sıra bunda. Ondan sonra yani şimdi abi doldurduktan sonra sıra bizde dolduruyoruz. Bizden sonra da abi dolduracak. Bakalım, bekliyoruz. Mantar aramaya falan gidecekler. Şu traktörü çekeceğim oraya, abi arabayı çekerse ben suları doldururken eşimle e, Semiha da mantar bakmaya gidecekler. Neyse böyle işte. Güzel oldu yani. Semiha Allah razı olsun, ben yokken işleri yapmaya çalışıyor. Video çekmeye çalışıyor. E, her zaman destek oluyor. E, ne diyeyim, böyle olacakmış arkadaşlar. Canım da sıkılıyordu, iyi oldu yani. Dışarıda rüzgar var yalnız.
Doldurmaya geldik bildiğiniz üzere. Abim şu an suları dolduruyor. Biz de mantar bakacağız. Umarım buluruz. Haydi gelin. Evet arkadaşlar, biz mantar arıyoruz. Bakın papatyalar da çok güzel açmış. <sighs> Bahar gelmiş. Bakın. Evet, şuraları aradık ama mantar bulamadık maalesef. Şansımıza yok. Şuralara falan hep baktık ama yok.
Neyse az da olsa şuraya kadar çektim arkadaşlar ama bastıkça debriyaja ayağım acıyor. Neyse kapı açtılar. <laughs> Evet, şimdi teyzeler e, iki yan köyden, yani Sarcelyas köyünden bizim buradaki otları görünce diyorlar o ne kadar ot varmış, buraya hayvan gelmiyor mu diye. Ben de dedim ki burası ekili ve bu aralar koru. Yani e, buraya hayvan gelir mi? Gelir. Yayılır mı? Yayılır. Ama e, bu otu yaymak sıkıntı. Ver. E, niye öyle? E, çünkü her zaman e, körü körüne bir otlatma yaparsanız meraya, merayı kısırlaştırırsınız, körleştirirsiniz. on sene sonra kuraklık yaşayacaksınız dedim ben onlara. O da diyor Allah Allah diyor. Evet, çünkü buradaki çiçekler şimdi otlar çiçek açtı bak. Harman sonuna kadar tohumlarını dökecekler. Böylelikle merada e, ot çeşitliliği devam edecek. Sürekli yayarsanız tek çeşit ot kalır. Hani dayanabilen ot kalır. E, bizim burada şimdi yoncası var, sarı çiçeği var. Meranın güzelliğine bakın. Bu da neden ileri geliyor? E, büyüklerimizin uygulamış olduğu E, mera kanunundan dolayı. Bu sene burası koru kardeşim. Buraya kimse gelip yayamaz. Bitti yani. Bu ot e, o şekilde sağlam kalır. O şekilde güzel kalır. Onlara aynısını anlattım. Tabii aa diyorlar. E, şaşırıyorlar. E, çünkü bir açgözlülük var insanlarda. Hani burası çok güzel. Hadi üç sene yaparız, beş sene yaparız. Ama önünü düşünen kimse yok. Ne yazık ki yok. Sıkıntı, problem. Bizim meramız güzel Allah'ın izniyle. Bu sene burası kuruyacak, tohumunu dökecek, yaprağını dökecek. Seneye bahar ayında burası çok taze otlarını tekrar çıkaracak. Mantar da bulamamışlar bu arada. Şimdi şehire gideceklermiş teyzeler. Biz iki üç bidon erken kesip eve gideceğiz. Neyse evde doğru görüşürüz bakalım. Haydi. Şimdi Semiha'nın şoförlüğünde yolumuza devam ediyoruz. Abiler de orada suyu doldursunlar. Bunlar çay getirmiş. Kahve mi getirdiniz?
Evet. Aha, kahve.
Çay kahve getirmişler. Ee, şimdi uygun tarlanın başında bizim hem tarlaları dolaşırız. Uygun olursa bir çayımızı kahvemizi içeriz. Ondan sonra evimize gideriz. Mantar yalnız bulamamışsınız.
Bulamadık ya. Her yere baktık yok.
Evet, şöyle fitalamızın başına geldik. Sema şu kamerayı tutarsan. İnelim şurada. Şu çamın altı güzel bak, orada azıcık dinlenelim.
Telefon burada kalsın.
Ha, telefonumuz kalsın Sevara.
Dikkat et. Ne?
Ayağım üşümesin diye yine havluya sardım. Şöyle çam, çamın başına geçiveririz şuraya. Bak orası güzel, orada azıcık oturuverelim. Ama fi de güzel olmuş değil mi?
Hı hı. İçine girdim. Bakın ne buldum <laughs> şansıma.
Vallahi iyi yerine durmuş o zaman. Çürük mü?
Bilmiyorum ki.
Oo. Ben şöyle oturuyorum.
Bakın bir tane burada da buldum.
Ben şöyle oturuyorum.
Otur. Galiba bu kurtlama.
Kurtlu mu?
Şu, şurada da var.
Amma şanslısınız ha.
<laughs> Aa bak bu da çok güzel. Şurada var mıydı yenge, koparttın mı?
Güzel var.
Hmm. Göstersene.
Bu çamın altında babamlar orak biçerken çok yemek yapıyorlardı. Neyse. Termos soğumuş arkadaşlar. Şöyle kahve mavi aldıydık yanımıza ama termosumuz soğutmuş. O yüzden sadece e, bayramdan kalma fındık fıstıklarımızı yiyelim. Azıcık oturalım şöyle temiz hava. Ondan sonra e, babam aradı. Koyun kuzlamış. Ben Semiha'nın yanında artık koyunu almaya gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Babam da oraya inesiye kadar biz burada azıcık oturalım. Ondan sonra gideriz. Evet böyle. Güzel bir çay kahve keyfi olacaktı ama ne yazık ki e, bu termos bir işe yaramıyor.
Soğumuş ya.
Koyan bir de kuzuları gözeteyim camdan, ne yaptınız?
Geliyoruz anne.
Geliyoruz anne.
Geliyoruz geliyoruz.
Tamam. Tamam, uyudu ya, uyuyor yani, daha hiç bırakmadım elimden.
Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi yavaş yavaş.
Hadi.
Koyun kuzulayacağım. Senle onu almaya gideceğiz.
Anne koyun kuzulayacakmış da onu almaya gideceğiz.
Ha, baban dedi bana da dedi. Oldu bakalım.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi kapat.
En sakat, en kötü yer. Hoppa. Evet.
Geçtik.
Babamın yanına da şu tepeden gideriz Semiha. Hemen koyunu alırız.
Tamam.
Yengenle siz kaldırıverirsiniz.
Tamam.
Bu arada krallar mahvetti her yeri ama yine tekrardan geri gelmiş ot. Evet, eve geldik. Bak şimdi şuradan döneceksin Semiha. Bas bas gaza bas. Azıcık şuna devirli kullanman lazım ha. Sen Semiha salladığına korkuyor. <laughs>
Geriden mi geleceğim daha?
Hayır. Bak şimdi. Azıcık şöyle dön. Şöyle dön. Heh. Dön şöyle. Şöyle evet. Şimdi dön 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 dön. Sağ, sola dön. Sola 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 sola.
Gördük.
Dön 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 dön. Tamam. Dön dön dön. Dön dön dön. Aynen böyle. Zaten bu çok dönüyor. Ford'dan da çok dönüyor. Tamam. Şimdi suları indirelim. Babamın yanına gidelim. Tamam. Dur. Evet. İstop et. Ondan sonra sularımızı suları indirelim.
Siz burada oturun.
Ben oturayım, hiç inmeyeyim. Doğru. Anneme bir sorun, eğer İkra uyanmadıysa Sevara sen de gel, koyunu babama kaldırmaya yardım edersiniz. Tamam mı? Evet, suları boşalttık. Hadi bakalım Sema. Hadi bismillah. Bu arada iyi traktör dersi aldın ha.
Evet, oradan oraya oradan.
Birinci viteste yine bayır çıkacağız. Yavaş yavaş gidelim. Burada tavuklarımız da orada yayılıyorlar. Evet. Soldan devam et. <clears throat> Ben de bu arada na- navigasyon gibi oldum ha. yüz metre sonra sağa dön. Bas bas bas. Bayırda sürekli basman lazım. Böyle hani tit- titredi, zıpladı diye boş bırakırsan çıkmaz yoksa. Burası yüksek bir tepe. Aynen. bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz devir. Bak orada devir saati var ya. O arada basarsan gaza bayılmadan yukarı çıkarsın. Ama zıpladı diye bırakırsan bayılır kalır, ondan sonra istop ettirsin. Çünkü bunlar ağır motor. Bir düştü mü bir daha düşüyor geri. Sola döneceğiz, devam edeceğiz. Zaten o kadar da kötü değil burası. Bas bak. Aynen.
Şimdi arkadaşlar, şimdi herkes de aynı. Mesela şu anda iki ile kullandırıyorum ben Semiha'ya. Üçü ne zaman takacağım diye soruyor. Dört daha mı hızlı diye soruyor. <laughs> Ben de küçükken böyleydim tabii. Baba üçü ne zaman, üçüncü vitese ne zaman bağlarız, <laughs> dörde ne zaman bağlarız diye. Gerçi Ford'da üç vites var da. Bu arada emektar iki binlik arkadaşlar. Avrupa üç vitesi var. üç seri üç takviye. Şimdi Sema abi şuradan döneceğiz.
Buradan mı?
Yok yok, ben sana söyleyeceğim. Orada çift çekere bağlamamız lazım. Yavaş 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 kaldır. Evet. Azıcık gaz ver. Buradan geçeceğiz. Karşıda babamın yanına gideceğiz. Babam da karşıda arkadaşlar. Bas bas, azıcık gaz ver. Aynen. Bu ara bu ara iyi.
İyi
Ha, şu yol var ya bak.
Gördüm şurası.
Ha, oradan döneceğiz. Hemen babamın yanındayız. Çok az gaz ver. Çok az. Evet, normal. Şimdi şuradan. Evet.
Nereden? Şu aradan değil.
O aradan da geçsek olur. O ara biraz dar ama ama geç, sıkıntı olmaz.
Bir şey olur mu?
Yok yok, aynaları kurtarır. Sen geç, tamam. Evet. Şimdi sol yap. Bak sola dön. Dön sola, dön sola, dön sola. Aynen bu şekilde. Şimdi o büyük çama doğru gideceksin.
Tamam.
Orada duracağız. Yavaş. Koyunları ürkütme. Babam el işareti yapıyor. Bak gel diyor. Babamı gördün mü?
Gördüm şurada.
Evet. Şimdi yavaş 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 o çamın yanında duralım.
Evet arkadaşlar, babam aldıya geldik. Burada Semuha.
Hayvanın yanına geldik, kuzumuzu alacağız.
Burada babam. Orhun orada. Motordu içinde.
Şimdi kuzumuzu alacağız. O yüzden koyunumuzun yanına doğru gidiyoruz. Baba nerede koyun?
Bol bol ver, bol bol. Gel gel.
Gel.
Çerezin kokusunu aldı psikopat, gelmez mi?
Babam da bu arada koyunu yakalamaya çalışıyor arkadaşlar.
Nasıl yiyor?
Hepsini de verme. Biz ne yiyeceğiz? Psikopat. Vallahi bak ha. Zaten hayvandayken benim çerezlerimi yiyorsun.
Bir tane kaldı. Burnuna bak.
Neyse koyun kuzulayacak dedik de koyun daha kuzulamamış. Bu sefer hepimizi Sevda'la Sevara'da inince aşağı. Ne yazık ki korktu koyun. Haliyle yabancı alışık olmadığına dağda onların gelmesine. Eğer aşağıda kuzularsa aşağıda alırız. Baba aşağıda kuzularsa aşağıda alırız ya. Yapacak bir şey yok. Üzmeyelim, yakalamaya çalışmayalım. Şu arkadaşlar şu karşıda koyun gidiyor ya bak. Şuradaki koyun. Şu. Şu koyun kuzulayacak. Neyse ya. Yapacak bir şey yok. Hadi görüşürüz bakalım. Yapacak bir şey yok. Kuzulamadı. Daha doğrusu korkutmasaydınız yakalanırdı o. Birden inince öyle oldu. Yapacak bir şey yok. Neyse hadi görüşürüz bakalım. Hadi Semiha. Bu arada güzel köy manzarası var, alalım. Neyse koyun kuzu alacağız diye geldik ama alamadık. Dediğim gibi ürktü koyun. Artık kuzularsa aşağıdan alacağız. Babam tepeye çıkacaktı. Güzel ot var orada. Koyun kuzulayacak, sen al oğlum, bizi o aldıktan sonra çıkayım dedi. Artık çıkmayacak. Yapacak bir şey yok. Biz de evimize doğru gidelim. Ararsa eğer olmadı ben de giderim. Yani yapacak bir şey yok. Hem bu arada Semiha traktör kullanmış oldu. Buradan gelirken karşımıza uçak çıksa ne yapacaksın?
Dururum, ne yapacağım? Uçak havadan uçuyor. Niye duruyorum bu arada? <laughs> Abi kafamı karıştırmasın.
<laughs> Yani araba dedim ben, araba diyecektim ben, yanlış söyledim.
Araba çıksa kenardan giderim. Kendi yolumdan. Aynı yoldan mı öteki yoldan mı?
Aynen geldiği, geldiğimiz yoldan ne? Çok kısa dönme mesela burada. Ee, araba arkada senin uzun ya şu anda mesela.
Hı.
Ee, acık arabayla geniş alman lazım. Çok kısa dönersen arkadan araba nereden geliyor sen bakmıyorsun da. Sadece traktörün e, <laughs> traktörün geçtiği yerlere bakıyorsun.
Emniyetini sağlıyorum.
Çok kısa dönersen taşlardan atlar. Birazcık e, sol taraflı döneceksin. Eve geldik arkadaşlar. Bu arada iyi gezdim ha. Yalnız ayağıma çok basınç yapıyor. Bir bakayım bakalım. Traktörü aynı yerine durdurmadık. Burayı durdurduk. Eğer koyun kuzularsa yine gidip alacağız. Bakın arkadaşlar azıcık şey yapmış ama olsun, yapacak bir şey yok. Neyse birazcık gezdik. Azıcık şöyle uzantırayım da dinlendireyim. Oh, koyunun kuzusunu alamadık anne ya.
Ha,
Hadi bakalım.
Bulamamışım ha.
Dağda içemediğimiz kahveyi yapın da içelim.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım şimdicik suyunuz. Kalabalık mıydı çeşme suda?
Anne bayağı bir sürü kişi vardı.
Vardı ya baya.
Ha, iyi ya, yeterli ya. Ya ne yapacağız?
Evet. Ellerine sağlık. Kahveyi yapmışlar. Ben artık dinleneceğim dediğim gibi. Ee, şimdi bu şekilde olunca Semiha da Sevara da anneme babama çok yardım ediyorlar. Hani benim yaptığım işleri yüzde yetmiş yapmaya çalışıyorlar. Kızım da uyandı bu arada. <laughs> Günaydın. Günaydın Tosun Paşacık. Eyvah eyvah, annesini gördü.
Vay vay.
Neyse arkadaşlar, onlara video konularında da bana yardımcı oluyorlar.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Mesela Semiha video falan çekiyor. Abi ben çekerim, sıkıntı yok dedi. Her konuda yardımcı oluyorlar. Teşekkürler. Ee, seviyorum onlara. Neyse. Bugün de böyle bir video çektik. İnşallah beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Haydi bakalım.